Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal ve İçerik Geliştirme ekibinden Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zozuk. Y K S kampına tekrardan e, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İslam düşüncesinde tasavvufi e, yorumlar konusuyla ilgili T Y T'ye yönelik e, sorular çözeceğiz inşallah. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlıyorum arkadaşlar. Buyurun, ilk sorumuz gelsin. Evet, süreyi bitiriyorum arkadaşlar. Testi de bitiriyorum. Evet, bakalım şöyle. Ee, C seçeneğinde yüzde elli sekizlik bir e, yoğunluk var. Evet, hemen şöyle bir o zaman bakalım acaba cevabımız hangisi? Diyor ki sorumuz, tasavvufi düşüncenin ortaya çıkışında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Seçeneklerimize baktığımızda dünyevileşmeye karşı ortaya konulan tepkinin, ahiret hayatını dünya hayatına tercih etmenin, yaşanan siyasa, siyasal kargaşalardan uzak durma tavrının, Hazreti Peygamber'in yaşadığı döneme duyulan arzunun e, ve Yunan felsefesine karşı İslam düşüncesini savunmanın diyor. Evet, e, acaba hangisi cevabımız? Arkadaşlar, dünyevileşmeye karşı ortaya konulan e, bir tepkinin e, sonucudur e, tasavvufi düşüncenin ortaya çıkması. Yani etkenlerden bir tanesidir. Bu doğrudur. E, yani daha çok insanlar e, manevi hayata yönelmek istediği için böyle bir düşünce ortaya çıkmıştır. Dünyadan e, biraz daha uzaklaşarak. Ahiret hayatını dünya hayatına tercih etmenin, evet, ahiret hayatının önemine e, vurgu yaparlar. Bu dünya hayatının gelip geçici olduğunu, e, asıl olan hayatın ahiret hayatı olduğunu, bu tercih vesilesiyle de evet e, tasavvufi düşünce ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Bu da bir etkendir. C'ye baktığımızda yaşanan siyasal kargaşalardan uzak durmak. Evet, e, tasavvufi düşünce böyle bir e, etken sonucunda da ortaya çıkmıştır. Siyasal kargaşalardan uzak durup daha çok insanın manevi hayatına, ahlaki güzelliklere odaklanması e, istenmiştir. Bu da doğrudur, bu da bir etkendir. D'ye baktığımızda Hazreti Peygamber'in yaşadığı döneme duyulan arzunun, evet o döneme duyulan bir arzu var. İnsanlar O dönemdeki gibi yaşamak istedikleri için e, tasavvufi düşüncenin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani bu da bir etkendir, etkenlerden bir tanesidir. Fakat Yunan felsefesine karşı İslam düşüncesini e, savunmanın Yunan felsefesinin tasavvufi düşüncenin ortaya çıkmış, çıkmasıyla bir ilişkisi, bağlantısı e, yoktur diyebiliriz arkadaşlar. E, o yüzden bunu söyleyemeyiz. Şöyle bir bakayım, yüzde yirmi bir doğru cevaplamış. Tebrik ediyorum sizi arkadaşlar. Sorulara biraz daha dikkatli bakalım lütfen. Evet, sonraki sorumuza devam ediyoruz. Buyurun. Evet, süreyi bitiriyorum arkadaşlar. Soru çözümüne geçelim. Evet, siz testi cevaplamaya devam edebilirsiniz. Bir soruya şöyle bakalım. Tasavvufta seyr-i sülük diye ifade edilen ve bir manevi rehber önderliğinde uygulanan eğitim sürecinde kalbi manevi hastalıklardan kurtarmaya ve nefsi kötü huylardan arındırmaya önem verilir diyor. Sorumuzda diyor ki tasavvufi düşüncedeki bu eğitim süreciyle amaçlanan aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sizin cevaplarınıza hemen bir bakalım o zaman. Acaba hangisidir demişsiniz siz? A seçeneği yüzde altmış dört, güzel, evet. Bakalım e, cevap e, seçeneklerimize. A. Güzel ahlak, B. Nafile ibadet, C. Bireysel tatmin, D. Güven duygusu, E. İbadette devamlılık. Evet, şöyle bir tekrar baktığımızda metnimize tasavvufta seyr-i sülük diye e, ifade edilen ve manevi rehber önderliğinde uygulanan eğitim sürecinde, evet burası önemli, kalbi manevi hastalıklardan kurtarmaya, nefsi kötü huylardan arındırmaya önem verilir. İşte bu eğitim süreciyle amaçlananın ne olduğunu soruyor. Evet, kalbi manevi hastalıklardan kurtarmak, nefsi kötü huylardan arındırmak tabii ki neye yöneliktir arkadaşlar? Elbette ki güzel ahlaka yöneliktir. Cevabımız da A seçeneğidir. yüzde altmış dördü te- e, tebrik ediyorum. Hemen bir sonraki sorumuza devam edelim. Buyurun arkadaşlar.
Evet, süreyi sonlandırıyorum arkadaşlar. Bakalım cevaplarımız ne yönde? Evet, A seçeneği yüzde elli yedi. Bakalım cevabımız A seçeneği mi? Fıkhi bilgi, güzel ahlak, kalp temizliği ve nefis terbiyesi kavramlarından hangileri tasavvufi düşünceyle doğrudan ilgili değildir diyor. Evet, şimdi şöyle baktığımız zaman öncüllerimize, evet, güzel ahlak, kalp temizliği, nefis terbiyesi, bunların hepsi tasavvufla, tasavvuf ilmiyle doğrudan ilgilidir. Bunlardan yola çıkar değil mi arkadaşlar? Amacı zaten insanda güzel ahlak oluşturmak, kalp temizliğini sağlamak, nefsini terbiye etmek. Ama fıkıh başka bir alandır. Fıkhi bilgi İslam hukukuyla ilgili e, bilgilerdir. İşte helaller, haramlar, farzlar, nafileler, sünnetler vesaire. E, o yüzden doğrudan tasavvufi düşünceyle ilgilidir diyemeyiz fıkıh bilgisini. Evet, o yüzden cevabımız da A seçeneği yalnız birdir. yüzde elli yediyi tebrik ediyorum. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Buyurun arkadaşlar.
Evet, süremiz yeterli arkadaşlar bu soru için. Soru çözümüne geçelim. Evet, bakalım sizin cevaplarınız ne yönde? Cevaplar da gelsin. Evet, D seçeneği yüzde seksen dokuz. Evet, sorumuz diyor ki tasavvufi oluşumlarla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Dinin ahlak boyutuna vurgu yapmışlardır. Evet, bu kesinlikle doğrudur değil mi arkadaşlar? Amacı zaten güzel ahlaklı e, bireylerin oluşabilmesi, insanda güzel ahlakı yerleştirebilmek. Evet, bu doğrudur. B'ye baktığımızda inanç ve ibadetlerin özüyle ilgilenmiştir. Evet, doğru değil mi arkadaşlar? İnanç ve ibadetlerin özüyle ilgilenir tasavvuf daha çok. C'ye baktığımızda tarikat yapılanmalarıyla kurumsallaşmışlardır. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. D'ye baktığımızda aşırı kuralcı ve zorlayıcı bir yol takip etmişlerdir. Aşırı kuralcılık ve zorlayıcılık tasavvufun mantığına terstir arkadaşlar. O yüzden e, D seçeneği yanlıştır tasavvufun oluşumuyla ilgili olarak, e, tasavvufi oluşumlarla ilgili olarak. E'ye baktığımızda ilahi aşkı dini düşüncenin merkezine koymuşlardır. Evet, tam olarak doğru bir e, şık. İlahi aşk dini düşüncenin merkezindedir tasavvufi oluşumlarda. Ama D için aynı şeyi söyleyemiyoruz. yüzde seksen dokuzu tebrik ediyorum. Ve son sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurun. Süreyi bunda biraz uzun tutacağım. Uzunca bir soru.
Evet, süre yeterli gelecektir. Soru çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım sizler nasıl cevap vermişsiniz sorumuza. Cevaplarımız gelsin. Ee, evet, B seçeneğinde yüzde ellilik bir yoğunluk var. Diğer seçeneklere de cevap verenler olmuş. Bakalım acaba hangi seçenek cevabımız? Evet, burada Yunus Emre'nin bir dörtlüğü var. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti, nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Evet, burada dünya hayatının geçiciliğinden ve e, ölümün herkesi bulacağından, yani nice hanlar, nice sultanlar, bunların hepsi geldiler, geçtiler. Yani herkesi ölüm bir gün bulacaktır, bundan bahsediyor değil mi? Evet, soruda da diyor ki Yunus Emre'nin bu dörtlüğü aşağıdaki ayetlerden hangisini açıklar niteliktedir? Evet, şöyle bakalım o zaman seçeneklerimize. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara, dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Burada insanın dünya hayatıyla ahiret hayatı arasında bir denge kurmasından bahsediyor ve iyilik yapması gerektiğinden bahsediyor. Burada tam olarak ölümün herkesi bulacağından bahsetmiyor değil mi arkadaşlar? Evet. Bunu açıklar niteliktedir diyemeyiz. B'ye baktığımızda de ki sizin kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, o mutlaka size ulaşacaktır. Sonra gaybı da görünen alemi de bilen Allah'a döndürüleceksiniz de o size yapmakta olduklarınızı haber verecektir. Burada sanki doğrudan e, buradaki açıklamayla ilgili bir durum söz konusu. Ölümün e, herkesi kaçıp dursak da e, herkesi bulacağını söylüyor. İsterseniz bu bir kenarda dursun seçeneğimiz. Diğerlerine bakalım. C'ye bakalım. Allah rüzgarları gönderendir. Onlar da bulutları harekete geçirir. Allah onları dilediği gibi bazen yayar ve bazen yoğunlaştırır. Nihayet yağmurun onların arasından çıktığını görürsün. Onu kullarından dilediklerine uğrattığı zaman bir de bakarsın sevinirler. Evet, Allah'ın burada evren üzerine e, olan müdahalesinden ve e, verdiği nimetler, yağmur nimetinden ve insanların buna e, sevindiklerinden bahsediyor. Burada da yine e, bu şiirde gördüğümüz e, konuyu göremiyoruz. Bu da dildir. D'ye baktığımızda yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğini, gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır. Burada da Ee, insanların başına gelenlerden, yani e, sınandıklarından, zorluklarla sınandıklarından e, bahsediyor. Sabredenlere de Allah'ın yardımının geleceğinden bahsediyor. Burada da yine e, yukarıdaki şiirle ilgili bir e, konu görmüyoruz. E'ye baktığımızda şüphesiz dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlencedir. Evet, bununla karıştıranlar olabilir. Yani E seçeneğini bu sebeple cevaplamış olanlar olabilir. Dünya hayatının e, oyun ve eğlence olduğundan bahsediyor. Eğer inanır ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız o size mükafatınızı verir ve sizden mallarınızı tamamen sarf etmenizi istemez diyor. Evet, burada dünya hayatının e, ancak bir oyun eğlence olduğundan bahsediyor ama işte herkesin bir gün mutlaka ölümü tadacağından, ölümden bahsetmiyor. Belki bu kafanızı karıştırmış olabilir ama e, cevabımız bu değildir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yukarıdaki şiire en yakın e, anlamı içeren ayetimiz B seçeneğidir. O yüzden cevabımız B. yüzde elliyi tebrik ediyorum arkadaşlar. Evet, sorularımızın burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birazdan aynı konuyla ilgili A Y T'ye yönelik sorular çözeceğiz. Lütfen o yayını da kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.